Çıktım of cenderin özü, kum gibi kaynıyor yarın gözü. Aslını sorarsan of asalet yerden, Hacı Bürolerden Mehmet'in kızı. Annesi Kürt kızı of nanner bacısı, yürekten mi çıkar bunun acısı? Çıktım büyük gözüm of seyran eyledim, sudan gider sürmelinin bacısı. Aslımı sorarsan of çiçek dalıyım, felek vurdu kollarından bağlıyım. Arahbaplardan of soran olursa, orta Ahmet'lin Arap olur.